Herkese merhaba. Bıyık Family YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ımın Kartal'la maçı var. Ee, Galatasaray'ıma başarılar diliyorum. Son maçlarda Beşiktaş'ın e, Galatasaray'a karşı galibiyetleri olmuş. Ona rağmen kadromuz çok kuvvetli. Bilmiyorum, ben çok e, koyu Galatasaraylıyım. Ama Beşiktaş'ı, Beşiktaş takımını seviyorum. Fener, <laughs> Fener hariç Beşiktaş takımını seviyorum. Ama bugün Galatasaray'ımın yeneceğini düşünüyorum. Icardi'miz, e, kadromuz tam takım sahada.
Zaha yok.
Zaha olmasa da olur. Çıkmak istememiş beyefendi. Kendisi bilir. Aa, yumruk yiyen hakem maçı yönetecek.
Evet.
Vallahi o bu maçta görmek beni çok mutlu etti. Galatasaray'ıma başarılar diliyorum.
Evet, çok kritik, çok önemli bir maç Türk futbolu için. Şu an Fenerbahçe maç fazlasıyla lider durumda. Galatasaray buradan galip gelirse tekrar liderliği alacak bizden. Ama son e, İnönü'deki maçlara baktığımız zaman Beşiktaş üstün gözüküyor.
Hı hı. Evet, Beşiktaş. Çok güzel koreografi yaptılar bu arada.
Ben Beşiktaş'ın galip geleceğini, en kötü berabere biteceğini düşünüyorum bu maçın. Maçımız başladı.
İki takıma da başarılar diliyoruz. Kazasız, belasız, sakatsızlık bir maç olsun. Dün bir yabancı maçta bir futbolcunun ayağı kırıldı. Çok üzüldük.
Çok üzücü bir olay.
Çok üzüldük. Ondan dolayı rekabette bir yere kadar e, önemli olan futbolcularımızın bir yere kırılmadan maçı bitirmek.
Evet, sakatlıksız, güzel.
Aynen.
Hakemin konuşulmayacağı güzel bir maç izleyelim. Güzel goller izleyelim. Sonucunda Beşiktaş kazansın.
İki kaliteli takım sahada.
Biri kalitesiz aşkım ya.
Fenerbahçe, doğru söylüyorsun. <laughs> Vurma lan.
Ya bu ne ya? Daha
Bir, bir, bir buçuğuncu, <laughs> bir buçuk söyleyemiyorum bile. Daha bir dakika olmuşken gol bulduk ya. Ya o karambolde Barış'a mı değmiş top?
Icardi mi kendi kalesine mi atıyor?
Bu kalabalıkta kendi kalesine atmış futbolcu.
Kendi kalesine.
İlk gol Kartallardan geldi. <laughs> Galatasaray'a. Ay be, ay be. Allah'ım ya Rabbim sana çok şükür. <laughs> Thank you very much.
Sarının yanına kırmızı koyduk. <laughs> Ay çok erken sevindim gene ya. Allah'ım ya. Bu arada Tanem Butik Instagram sayfamızda çok güzel takı aksesuarları satıyorum. Kanalımıza abone, e, Instagram hesabıma da bir göz atarsanız çok sevinirim. Bu arada kanalımıza abone olmadan çıkmayın ha. Beğeni, yorum lütfen.
Evet.
Lütfen.
Tüm takım taraftarlarını kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz.
Evet. Hayatım maçın üçüncü dakikası nasıl düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun?
Çok erken geldi gol ya. Bir de saçma bir gol ya. Daha birinci dakikada kornerden gol yemezsin abi. Dikkatli olacaksın.
Hadi Barış. Aferin sana Barış. Her... Barış yine gümbür gümbür.
Kendi kalesine ikinci gol atıyordu adam ya.
Aa!
Ah be!
Rashica'ya bak sen.
Cenk be!
Rashica'ya bak sen. Ay Cenk çok kötü direğe çarptı. Ah çok kötü sakatlandı Cenk. Ah. Ya o top öyle girilir mi Cenk? Önünde direk var ya. Ya gol atacaksın diye. Ah gitti.
Oo.
Baldır gitti baldır.
Takım taklavat.
Tüh yazık.
Beşiktaş'ın genç yıldızı Semih Kılıçsoy. Son zamanların Türkiye'de en çok konuşulan oyuncusu. Neredeyse her maç gol atıyor.
Hı.
Bu maçta ondan gol bekliyoruz. Kendisini daha iyi kanıtlaması için mükemmel bir maç. Ha, burada gol atarsa
Galatasaray hemen sene bünyesine alır.
biraz zor alır Galatasaray. Bir gol atsın.
Böyle bir gol atsın Galatasaray'da iki gol atar.
Dertler azalsın. Çok güzel. Ha, dışarıdan tutmuş.
Hadi cimbom. Ne oldu ya? Senin sesin kesildi. Oradakilerin mi sesi kesildi? Ne olacak bu Beşiktaş'ın hali? Beşiktaş da bu sene kötü gidiyor değil mi?
yirmi yedi puan fark var.
<gasps> Aa, inanmıyorum. Ha, doğru, o kadar açılmıştı değil mi fark?
Biz de siz on maç kaybetsek, onlar da on maç üst üste kazansa şampiyon olabilir.
Ya olmaması gerekiyor. Beşiktaş'sın sen ya.
İlk yarı çok kötüydü. Maç şey,
Sen ilk üçü zorlaman lazım.
bu sezonun ilk yarısında çok kötüydü. Son şeylerde biraz daha toparladı.
Kerem topun başında. Haydi Kerem, güzel bir orta. Ah be! Kalenin dibinden dışarı.
Gol sandım var ya.
Nay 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 olacak olacak. İki geliyor. iki iki iki.
Cenk'e bak geç diyor. Bak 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 geç diyor. Cenk adamın suratına çakmak atıyorlar, geç diyorsun ya. Cenk nasıl bir insansın sen ya? Senin üstüne o çakmakları atsalar duracak mısın yerinde? Ne abi baksana, bak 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 neler yağıyor. Pet şişeleri yağıyor. Bak bak bak.
Ya kendi oyuncular da oradan ya atıyorlarsa ya arkadaş.
Cenk'e bak bir de geç diyor. At kullan diyor. Orada adamın kafasına bir şey gelse patlasa verecek misin Cenk vebalini? Ödeyecek misin?
İlk yarının sonuna iki dakikalık bir uzatma geldi. Nasıl bir ilk yarıydı?
Allah güzeldi. Ee, anlamsızca ilk kez bir gerginlik çıktı. Beşiktaşlılarda bir gerginlik görüyorum ben. Ee, gerek yok. Oyununuza bakın. Gol yiyorsanız da yapacak bir şey yok. Gol <laughs> yemeyin. Ama Galatasaray güzel oynuyor. Beşiktaş da güzel oynuyor. Dediğimiz gibi sakatsızlık bitsin bu maç. Galatasaray'ım alsın bana yeter.
Beşiktaş sol taraftan gelemiyor çok. Bütün atakları sağ taraftan olduğu için orayı güzel kapatıyorlar. Bence maçın ilk yarısında Beşiktaş'ta en iyi oynayan oyuncu Rashica.
Evet, Rashica güzel oynuyor sağ kanattan ama.
Çok güzel ortalar yaptı, ataklar yaptı. Bir de Necip Uysal. Yıllanmış şarap gibi adam ya. Her sene gidecek diyorlar ama her sene Beşiktaş'ın en iyi oynayan oyuncusu oluyor.
<laughs> Ve maçın ilk yarısı bitti. Galatasaray bir sıfır maçı
İlk yarısını önde kapattı.
ilk yarısını önde kapattı.
Beşiktaş'ın kendi kalesine atmış olduğu golden maalesef.
<laughs> Güzel oldu var ya. Ama Galatasaray'ın kendisinin atması e, lazım bir an önce. Cenk bu arada çok sinirli. Cenk'i ben bugün çok gergin görüyorum. Ne gerek var? Dediğim gibi oyununa bak. Ee, umarız ki ikinci yarıda böyle stada abuk subuk e, yok su şişesiymiş bir, bir şeyler atmazlar. Hiçbir oyuncuya zarar gelsin istemeyiz.
Beşiktaş oyuncularını şeye çağırdı, tribünlere çağırdı. Bakalım ikinci yarıda daha güzel bir oyun bekliyorum. Dediğim gibi Beşiktaş tek bir taraftan atak ettiği için orayı rahat kapatıyorlar. Bu sefer e, ataklar olmuyor. Beşiktaş'ın bütün atakları sağ taraftan geliyor.
Oo. Bak adamın ayağına nasıl vurmuşlar Beşiktaşlı.
Rashica. Orada hakem oynattığı oyunu avantaja bıraktı.
Yani orada adı, evet kart olması gerekiyordu.
Doğru bir karardı. Sarı kart verebilirdi maç bitince. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, maçımızın ikinci yarısı başladı. Başladı. Ee, vallahi maç güzel gidiyor. İnşallah ikinci yarıda güzel maç izlemeye devam ederiz.
Beşiktaş yensin de kötü maçta olsa olur benim için.
Ben Beşiktaş'ın yeneceğini hiç sanmıyorum hayatım, kusura bakma.
Bu saatten sonra. Niye?
Galatasaray'ın varken.
Galatasaray ilk yarı iyi oynadı mı?
O ortada giden maçtı. Top üstünlüğü, topla oynama üstünlüğü Galatasaray'daydı.
yüzde elli bire kırk dokuz, fazla bir şey yok bence.
Evet, olsun, olsun.
Maçımız başlıyor.
İnşallah Beşiktaş bir an önce gol bulur.
Mertens yaklaştı. Kerem Demirbay'a.
Gol bulamaz.
Yoksa galatasaray oyunu çabuk soğutabilen bir takım.
Kerem Demirbay, Mauro Icardi.
Galatasaray üç puan alır.
Rashica geldi öyle. Kerem Aktürkoğlu topu aldı.
Fenerbahçe yine ikinci.
Yerden gönderdi. Kerem Demirbay, Icardi'ye. Mauro Icardi Boli'den sekti.
Ah be Icardi be.
Masuaku.
Icardi'den gol bekliyorum. Gol bekliyorum arkadaşlar.
Masuaku, El Musrati.
Ayşem o reklamda oynamaya gidecek maçtan sonra.
O gol gelecek.
Barış Alper girdi araya, top kazandı.
O gol hanemize yazılacak.
El Musrati, Masuaku'dan sekti.
Icardi selamımızı vereceğiz.
Amartey.
O maçtan sonra reklamlarda oynamaya gidecekmiş. O yüzden ben sanmıyorum.
Ernest Muçi ile geliyor Beşiktaş.
Sana ne?
Kendini yormaz maçta.
Sana ne aşkım?
Muçi, Kerem peşinde.
Hadi çok güzel.
Muçi, Muçi!
Hadi be Muçi.
Gönderdi Ernest Muçi.
Nasıl bir top? Çok hızlı vurdu. Çok hızlı vurdu.
Kendi getirdi.
Güzeldi be.
Kendi bitirmek istedi.
Atabilirdin.
Ancak sonuç alamadı.
Güzel geldi.
Ceza sahası dışından çok güzel golleri var bu oyuncunun.
Beşiktaş ne Fener ne de Trabzon. Bu sene sensin şampiyon.
Kaan, Torreira, Yeniden Kaan.
Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray.
Kerem Demirbay, Kaan Ayhan.
Zaten siz biliyorsunuz da.
Gücüne güç katmaya geldik.
Yine Galatasaray.
Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş ile şampiyon olmaya geldik.
Üstündeki formadan utan ya.
Beşiktaş. Niye utanayım canım? Sen dün Hatayspor'u desteklerken iyiydi.
Ama ben spor marşını söylemedim.
Kaan
Söyle, senin elinden gelse söylersin.
Oo! Oo, gol attım.
Kaan, Lucas
Bir dakika.
<laughs>
Torreira.
<laughs> Bak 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 atılanlara bak.
Devam. Ya atmayın abi ya.
Atılanlara bak.
Atmayın ya.
Atılanlara bakın ha.
Beşiktaş taraftarı bu değil ya.
Atılanlara bak ya.
Icardi yerden bıraktı.
Aha.
Barış Alper geldi. Barış Alper.
Bak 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 atılanlara bak.
Barış Alper ortayı yaptı. Ceza sahasında Kerem dokunamadı.
Her yerden atıyorlar abi ya.
Oo, her yerden atıyorlar ya.
Her yerden atıyorlar ya.
Sakin diyor.
Umarım
Sakin.
Delmeyin diyor.
Beşiktaş'a bu maçtan sonra ceza gelir.
Cenk'in itirazı vardı. Ceza sahası içinde.
Taraftarların biz şey yapamıyor, dizginleyemiyorlar.
İşte burada yaşananlar.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Cenk hiçbir şey yok.
Evet.
Numaradan düşmüşsün abi.
Hiçbir şey yok. Penaltı değil bu pozisyon. Ha şurada bak üstten hafif bir çekmesi var.
Cenk'e bak.
Yine V A R merkeziyle iletişim var. Ali Umut Fener arasında. Oyuncuları sakin olmaları konusunda bir
Hakeme.
Anladın mı?
Hak.
Hafif elinin buradan çekmesi var sadece. Onun dışında alt tarafta bir şey yok.
Hakeme.
Yok.
Yok. Yok hiçbir şey yok.
Ali Umut Fener'in yanına geldi.
Cenk kullanıyor pozisyonu.
Kullan diyor. Mert'e kale vuruşu Ali Umut Fener.
Ceza sahasının içinde bile değil.
Hakemi kızdırdılar.
Oyun sürüyor.
Ceza sahasının içinde bile değil.
İncele gitti.
Kime verdi? Cenk'e vermiştir inşallah.
Cenk Tosun.
Cenk hak ettin abi. Bak bir de küfür ediyorsun. Küfür ediyorsun bir de. Küfür ediyorsun bir de.
Sarı kart Cenk'e çıkıyor.
Cenk hak ettin onu. Otur ağla hadi.
elli beş.
Cenk'in çıkması lazım bence.
Cenk maçın başından beri çok agresif.
Hem, hem maçı geriyor hem seyircileri geriyor.
Cenk yükseldi.
Bence gerek yok.
Cenk Köhn.
O değil.
Yapamadığı şeylerden dolayı stadı geriyor ya.
Barış Alper.
Abubakar'ın alması lazım bence hocanın.
Semih Kılıçsoy. Barış Alper.
İnşallah o atılanlardan bir futbolculardan birine gelir de
Yeniden Semih, Lucas Torreira.
Gelmesin hayatım.
ondan sonra görsünler günlerini.
Gelmesin boş.
Aa!
Mert Günok.
Çıkmadı lan.
Necip koşuyor.
İnanmıyorum.
Necip geldi, aldı topu.
Kalenin dibinden sıyırdı gitti. Ulan biraz daha içeride. Biraz daha içeride ya.
Ernest Muçi, iki Galatasaray oyuncusunun mevcut seyirciye kurdu.
Abi bunların, bunları kaçırmamamız lazım.
Kaan Ayhan kazandı topu. Kaan'dan Dries Mertens'e.
İnanmıyorum ya.
Mertens'e geliyor Galatasaray.
Hadi Mertens. Kim var?
Mertens devam etti.
Kim var orada?
Aha.
Dries Mertens.
Kim var Mertens?
Mertens alan
Aha.
Devam, devam.
yükseldi. Şut dışarıya. Barış Alper Yılmaz.
Barış. Barış siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Mertens ne yapıyorsunuz?
Dries Mertens'in şık hareketleri, klas hareketleri.
Of of.
Barış Alper. Kaan yerden Mertens'e.
Oo çok iyi yer.
Dries Mertens.
Oo.
Çok iyi. Çok iyi Icardi vur.
Icardi. Mauro Icardi.
Vur Icardi.
Mert dışarıya.
Vur. Aa inanmıyorum dışarıya.
Bu arada bayrak havada.
Offside zaten.
Offside.
Ah be Icardi. Hadi be Icardi.
Hadi be oğlum ya. Bu pozisyonları vermeyin ya. Gerçi Icardi atamaz. Sıkıntı yok onda da.
İşte az önce şu anda
Sahaya atılan maddelerden dolayı of tam Kaan'ın kafasına.
Tam topa vurmuş adam ya.
Yani inşallah Fenerbahçe seyircisiz oynama cezası alır.
Fenerbahçe ne alaka ya?
Ay Fenerbahçe.
Var ya bu kadar düşmansın işte ya.
Hep, hep dilim Fenerbahçe'ydi. İnşallah Beşiktaş.
Hani Beşiktaş iyiydi?
Yani iki üç tane holigan yüzünden koca bir kulüp zarar görüyor.
devam ediyor.
Anons da yapılmıyor. Ben ona şaşırıyorum.
O holigan her yerde var. Galatasaray'da da var. Fener'de de var.
Yo ben o kadar görmüyorum, kusura bakma.
Fener'de de var.
Anons da yapılmadı.
Semih Kafayla
Beşiktaş'ta da var.
Değil mi hayatım?
gelmedi.
Anons da yok yani.
Girdi araya.
Yapılmadı evet.
Emre ayağı
Gelen inceleme tavsiyesi.
Çok ince değiyor ama gelişi zaten kırmızı
ince değiyor.
Sonrasında monitörün
kartlık.
Yani o topa ah o topa vurmak için gelmiyor öyle.
başında sarı görüntüler yaşananlar bunlar pozisyondu.
O topa öyle yatılmaz. O topu o şekilde vurursan kaleci oyuncunun ayağını kırarsın orada.
Beşiktaş'ın arkadaşlar geliyor.
Kırmızı kart ya.
Dün bir örneğini gördük yani yabancı bir takımda gördük yani aynen öyle topa girerken adam adamın ayağının üstüne düşüyor, çat diye ortadan ikiye kırılıyor.
Kırmızı kartı yerde kaldı Dakika doksan. Maç saati burada. Derbide
Kırmızı kart, kırmızı.
Ali Umut Meler geliyor.
Gelişi zaten kırmızı kartlık. Geliş ben değmedi sandım.
İzledi.
Vardan
İptal ediyor sarı kart.
sarı kart iptal, sarı kart iptal, kırmızı kart.
Sarı kart iptal.
Doğru.
Kartın
Doğru.
rengi değişiyor.
Aferin sana.
Kırmızı kart.
Aferin sana.
Daha kullansan ne yapacaksın?
Kritik derbide.
Ve maç bitti arkadaşlar. Galatasaray'ın bir sıfır maçı galibiyetle kapattı. Galibiyet üç puanımızı aldık. Ben her zaman ne diyordum biliyorsunuz ki lidere selam duracaksınız. Beşiktaş'ı da tebrik ediyorum. Çok e, sen söyle. Sonlara doğru çok kötü oynadı. Çok agresiflerdi. Sinirine hakim olamayan bir Beşiktaş vardı. E, taraftarlarındaki holiganlar yani maçı izleme zevkini bizden aldı götürdü.
Söyle bakalım. <laughs> Ne oldu?
Ya Galatasaray yani
O kadar Beşiktaş'a güveniyordun. Ne oldu? Ne oldu?
kendi kalesine atılmış bir golle kaybetti yani Beşiktaş.
Ne oldu o kadar Beşiktaş'a güveniyordun?
Beşin, Beşiktaş'ın içinde birkaç tane çöp oyuncu var. Onları bence ayıklasa çok güzel bir takım.
Üzülme.
Özellikle yeni aldıkları Muçi mükemmel oynadı ya.
Çok iyi oynadı. Muçi çok güzel oynadı.
Yani inanılmaz bir oyuncu. Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
üç puan bizimdir. üç, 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 üç.
Hafta içi Avrupa maçımız var Fenerbahçe'nin.
Helal olsun size be. Aferin size ya.
Benim diyecek bir şeyim yok.
Olamazdı zaten. Sen Fener'den üzülüyor. Beşiktaş'tan üzülüyor. Ne olacak senin bir ruh halin? <laughs> Ne olacak?
Mahvettiler bizi be.
Ne olacak sizin bu haliniz? Vallahi ben çok mutluyum yine.
Mahvettiler bizi be.
Her zamanki gibi. Galatasaray'ımı tebrik ediyorum. Hala da çakmak atıyorlar. Hala da bir şeyler atıyorlar. Bu ne cephane gibiler ya Beşiktaş'ın taraftarları. Şuraya bak. Daha söylenecek bir şey, bir şey bulamıyorum ben.
Hafta içi oynanacak Fenerbahçe'nin Avrupa maçında görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.